Güney ne zaman başlayacağız?
Yes. Abicim iyi misin? Yes.
İyiyim abi.
İyi misin? Lan o zaman niye burada yatıyorsun? Yiğit abicim otur hadi.
Abi kötüyüm.
Abim neren ağrıyor?
Abi çok kötü.
Doktor çağırayım mı?
Yok abi.
O zaman istersen biz gidelim. Tamam mı?
Tamam.
Hadi gel Yiğit abicim biz gidelim.
Abi
Gel ben seni sırtıma alayım hatta.
şu kızı da çıkan abi ya. Çocuğa ya.
Ya boş ver abim kalsın.
Efendim bebek. Doktor bey ya doktor bey ben ne zaman taburcu olabilir çıkabilirsiniz. Teşekkür ederim. Hemen şurada.
Yiğit abicim otur.
Üstümü şurada.
Yiğit otur. Heh. Yemek istiyor musun Yiğit? Yemek istiyor musun?
Evet.
Tamam gel. Al pizza.
Ama pizza. Pizza, pizza, pizza. Hadi şuradan.
Neyse ben de yiyeyim lan. Dun, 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 dun. Yes. Yes.
Efendim abi.
İyi misin abicim?
Efendim abi.
İyi misin?
Abi iyiyim ama beni taburcu et.
Tamam ben geliyorum bekle. Yiğit abicim bin hadi arabaya. Abinin yanına gidiyoruz. Kalk bakayım oradan.
Geldim abi.
Bekle ben geliyorum.
Abi. Abi.
Ha abi.
Abi benzinlik istasyonu.
Abim bir dakika şu anda araba öldü de.
Ne?
Araba ölmüştü de yok bir şey, hadi ben geliyorum bekle.
Tamam abi.
Abi kapatıyorum telefonu.
Kapat abim kapat.
Görüşürüz abi.
Allah'ım arabayı vuruyordum.
Abim de bir gelmedi.
Geldim geldim. Neredesin?
Buradayım abi.
Bin.
Dur arabaya lazım.
Abim bırak şu arabayı orada. O arabayı kullanmıyorsun artık.
Ya abi ne?
Yes. Yes, sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
O polis işinden de hemen ayrılıyorsun.
Abi. Abi hayır.
Abicim bak daha çok küçüksün. Anlayamıyor olabilirsin ama daha çok küçüksün. Bak gördün sana bir şey de olabilirdi o kazada.
Küçük olmasıyla alakası yok. Abi o kaza ayrı. Polis bir şey abi. Polis bırakılmaz. Ben Batu koyuyorum. Farkında mısın sen?
Hadi Yağız abim öyle olsun. Yağız in daha yaralı gel. Ya mal bu çocuk ya.
Abi dur ya, benzin dolduruyor.
Yiğit abim bin sen bin. Gel. Ne konuşuyorsunuz lan orada siz fısır fısır?
Tamam abi.
Efendim.
Abi. Kardeşim var.
Bilmiyorum onu bulamadım. Yağız bin şu arabaya, binemezsin ona.
Komşu. Abi kardeşim komşuya gitmiş.
Kardeşim komşuya mı gitmiş? Neyse.
Evet abi ya. Galiba telefonunun galiba oyundaki ekran gitmiş abi.
Ha Yağız abicim gel hadi gel hadi hadi sür sür eve, takip et beni.
Oyundaki
Bin arabaya bin.
Seni
Ona değil benim arabaya bin.
takip ediyorum abi.
Onunla değil benim arabaya bin diyorum sana.
Abi yanıma bir tane
Yağız iyicene yaralarını açacaksın ama ne zaman açacaksın belli değil ya. Anam arabayı vurdum. Ya sana ben ehliyet vereni...
Abi ev bura.
Evet gir hadi. Hayır hayır hayır, oraya değil oraya değil. İn arabadan ben alırım.
Abi şu kızı bana. Abi kızı bir bana.
Yağız abicim sen bana bırak ben hallederim orayı. Arabanı ben koyarım yerine.
Anne.
Abi kızı banladı.
Banlayayım mı hemen canım benim?
Abi gel eve gidelim.
Kızı banladım abim gitti.
Tamam abi. Abi çıkıp uyuyacağım ya.
Uyuyacaksın mı? Neyse tamam uyu hadi uyu.
Abi şey gel.
Neyse uyu hadi uyu. Bir dakika. Yes, bir dakika diyorum neredesin?
Ne oldu abi?
Bir dakika diyorum neredesin ya? Ben de yanına yatacağım, uykum geldi.
Uyu. Tamam abi.
Yes abicim. Bir dakika bekle, ben hemen geliyorum.
Tamam.
Yes. Yes.
Efendim abi.
İyi misin abicim?
Efendim. İyiyim abi.